<laughs> Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar abimle birlikte vs atıyoruz arkadaşlar Zula'da.
Neredesin lan?
Bir sus da konuşayım Totoş.
Totoş.
Abimle birlikte <laughs> ya sus sus.
Ben kastı. Ha.
Abimle vs atıyoruz. Ya aman akıyım, bilgisayar nazar değdirdim. Heh.
Aha kastı.
Zula'da vs atıyoruz. Devam edelim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya bu ne ya? Bıktım ya. Vallahi bıktım ya.
<laughs> Ağlayışları kar mı?
Bu ne ya?
Bum. Hey, artı 90'a. Daha az neviyle video için like ve yorum atmayı unutmayın.
Yusuf buradayım, gel gel.
Neresi?
Buradayım bak.
Bakayım.
Ekran yapıyor ya şu an. Orada.
Vallahi yapmıyordum, sen bak dedin diye baktım. Ben çıkmam ki oradan. Anne yanlış yaptık ne? <laughs> Ben de alayım mı bu ara falan?
Al bir şeyler ya sen de. <laughs> Ama yani hile var.
Silahımı değiştirdim, gördünüz mü? Ne güzel. Hile var. Al voley kim amına koyayım.
Ekran yaptığın için böyle yapmak zorunda kalıyorum ben.
Ya bakmıyorum ki sen bak dedikçe. Bak aynen.
Neredesin?
Bak bak gör.
Gel hadi, o kapıdayım ben. Lan! Orospu!
Küfür etme, küfür etme telif.
Orospu! Hani şey alacaktın sen? Ben de alacağım hadi.
Ölmedim ki. Ölmedim ki.
Ha doğru. Gel öldüreyim bari. Dur ben şey alayım, silah alayım. Hı. Gel öldüreyim.
Ben sana kill vermek istemiyorum belki. Öyle sıkıyorum yanın.
Oğlum böyle bir şey yok ha. Kasıyor. Vallahi çok kötü kasıyor.
Daha sonra sen oynayacaksın.
Gel bilgisayar değiştir, ben böyle oynarım.
Mermi bitti, mermi. Diğer hafta da öyle.
Ha?
Diğer hafta da öyle. Silah yok, mermi.
Vallahi çok seni gördüm şu an kasıyor.
Ne sana?
Kasıyor, vurma beni.
Vurmuyorum seni hadi. Nereye kazıyor, ben sana baktım şimdi. <laughs> Böyle sıkıyorum artık.
Oha vallahi kasarken vurdum.
Sana vurmaya bile çalışmadım.
Bana ne oğlum, vursaydın. Dur geliyorum bekle.
<laughs> Ekrana bakıyor, ekran bakıyor, öyle bakıyor ki şu an yanımda. Oy. Oy. Vurmaya çalışırsan beni siksinler. Bak.
Kasıyor mu seni şu an?
Evet.
Benim şu an çok kötü kasıyor galiba da.
Şu an geçti galiba. İnternet ne sıkıntılı ya. Çıldırıyor ne bir şey.
Gel değişik hesapları kim kimi çıldırtıyor gel.
Tamam, vereceğim sana birazdan.
Mırracağım.
Ananı. <laughs>
Vallahi hile var. Allah her şey vallahi hile var.
Artı altı her şeyim var.
Allah bunu hileci yaratmış vallahi. Ben sana söyleyeyim. Çok hile yapıyorsun bir gün götüne girer ha.
Bir gün götüme mi girer?
Senin götüne girer. Dur hocam <laughs> niye öyle bekliyorsun ben görmüyorum. He, öyle de kötü olur. Yusuf bekle şu.
Murru Hocan ekran yapma.
<laughs> Sen kendin yapıyorsun. Puş. Buna şöyle. Aha baba mala bak. Aha, ana ışınlandı lan. Bum.
Lan eğilmiyor. Lan.
CZ tuşu başka yerde diye alışıksın değil mi?
Taramak yakıştı mı Yusuf?
Gel gel bıç atayım.
Bış dedim, beni benden aldın gel.
Ana. Ne var senin bu içinde? Ha toka.
Osmanlı tokadıyız biz her zaman. Aa öyle gör. <laughs> Gel bir daha lan.
Bağırma bağırma sikecekler bizi.
Gel bir daha lan. Gel bir daha.
Geliyorum.
Gel bak seni görüyorum şu an bir şey yapmıyorum gel.
Neresin?
Bak buradayım.
Bum. Evet tak tamam gel gel şaka yap.
Aa Yusuf ya.
Gel. Piç kurususun sen.
Beni kaslarla öldürüyor mesela. Helal olsun ya.
Lan mal bıçak diyorsun.
Murru hocam gel.
İlk defa çok sakinim videoda amına koyayım.
Bekle bir.
Çünkü video çıkışı dayak yiyeceğim. <laughs> Neredesin piç kurusu? Anası. Amına koydum taarruz geliyorum. <laughs> Ne bir bana dönek o.
Murru hocam gel. Murru hocam gel. Murru hocam.
Ama keşke facecam alsaydım. Sana döndürdüm.
Yusuf hadi pusuyorum buraya. Gel adam gibi gel. Ha, adam gibi çık. Bak vuramam zaten. Hızlıca. Ananı satam.
Çıktım ki. <laughs> Ben ekran bakmıyorum bir de ondan.
Ananı satam.
O benden <laughs> arkası dönük oynuyoruz.
Lan mermim bitti. Murru hocam. Hayır.
Ay kör oldum.
Bende nokta yok ha.
Silah şeyi oğlum o. Oy.
Sen tarıyorsun. Vay hileci orospu.
Gibi arkanda değilim, arkaya bak. <laughs>
Gel lan şey tokat.
Oha laga bak.
Yusuf gel tokat. Oha vallahi öldürdüm.
Lagı vardı. Vallahi lagı vardı.
Sen oynamayı öğren de gel. Ananı satam. Yusuf dur. Yusuf dur Yusuf. Allah'ını Yusuf.
<laughs> Ne bir şu an sıkışımı görmek gerekiyor.
Neredesin sen?
Oy.
O kutular olmasa şu an yoktun sen.
O küçük uzuna bak bak.
Hayır. Kaşındı.
Bak Nebi bana bak.
Kaşındı dur.
Nebi bana bak. Nebi.
Sen aldın Totoş. Bekle geliyorum lan.
Gel bir karını alayım.
İnşallah doğru yere. Heh.
Bende de nokta yok. 2 mermi, 5, 7 mermisi var.
Bak.
O laga bak amına koyayım.
Bende kasıyor şu an.
Bize de kasıyor amına koyayım. Aynı ananın amı. Bum. Hey taklı 90'a. Siktir öyle al.
Yusuf ya sende M93 var. Onu kullanma ya.
Yarram niye kullanayım?
Bende de var sanıyordum, yokmuş bende.
E vardı sen harcamışsın.
Muro hocam bekle oradan git geliyorum.
Lan nasıl öldüm? Ha.
Muro hocam sen öldün mü?
<laughs> Murocan ne? Puş.
Senin adın Muro hocam da eskiden bilmiyorum.
<laughs> Murocan.
Gel buraya.
Hep piştin ha.
Gel adam gibi dövüşek.
Değilim kardeşim. He, bu iş açacağız ama.
Smoke yedim evet.
Şu an bende de şey oldu.
Yemedim ki. Bu hey taktı 90.
Uy.
Burada
Gelme lan. Sen de.
Vuracağım ben cenabetim galiba.
Uhuhu.
Vuracağım.
Nasıl lider lan bu?
Bora gel.
Yusuf ben bu hesapla senle böyle yapayım.
Lan oynamıyorum, dayak yiyeceğimi bildiğim için mal gibi.
He doğru. Unutmuşum onu.
<laughs> Çıkmam ben buradan ha.
Hadi, hadi Yusuf hadi çık be. Hadi.
Ben adam mıyım? Şu bitmeden şuraya da geçelim de. Bum hey taktı 90. Ne bileyim abi? Ay.
Hayır.
Ay ben nasıl kop deniyorum, adam tarıyor amına koyayım.
Noskop dediğin de nokta var ha.
Ağlama.
Ah, nokta olmasa sen hayatta vuramazsın beni.
Tamam tamam oğlum sus sus.
Tamam bende yok. O yüzden vuramam.
Yani bir hesabı sen geçeceğim birazdan.
Bekle aşağıdayım Yusuf, çıkmam bekle ben.
Nasıl lan?
Sen aşağı in.
Gel.
Gel aşağı. Nereden gel? Ha, oradan mı geliyorsun? Bekle. Ha, çık şeyden. O dön oradan.
Yo, tutuyorsun oraya biliyor musun ki?
Tamam tutmuyorum hadi bak el tutmuyorum.
Sen tutarak geliyorsun. Sen tutarak geliyorsun.
Ne yapayım, sikeyim mi?
Hadi gel çık.
Her türlü sen avantajlısın.
Oo çok uzak lan, menzilim yetmiyor. Benim oh.
Ya bağırma sikecekler.
Oo, Allah çarpsın menzilim yetmiyordu be.
Bağırma sikecekler.
Bekle dur çıkıyorum. Dur çıkıyorum.
Baba tipe bak baba.
Bekle ha neredesin?
Götünün dibindeyim.
Vay orospu. Arkadan gelen.
Chat sadece buna bak.
Seni gidi orospu.
<laughs> Küfür etme amına kodum malı. İnşallah sesi geliyordur. Piş.
Ben niye vuramadım arkadan? Yusuf vurma beni.
Dayak yiyeceğim biliyorum, o yüzden vurmamaya çalışıyorum. Ne bileyim, mal mısınız?
Aşağı mı indin sen?
Evet.
Ya Yusuf sen niye öyle yapıyorsun ya?
<laughs> Değil.
Söyle adam gibi işte ya. Ne olmuş ya? Mur hocam. Neredesin Mur hocam?
Muracan gitti oradan abi.
Ha, bekle geliyorsun.
E ben onu yemem. Sis yattı.
Aha öyle totoş olursun.
Push. Boom. <laughs> Ölmedim ya. Baba tarıyor push.
Güzel. Güzel. Beğendim. Öğreniyorsun abimden.
Dayak yemeyeceğim mi?
Bekle geliyoruz lan. Totoş. Nerede lan bu? Ha, yanlış yere gidiyormuş.
Bekle Yusuf gel bıç. Yusuf gel bıç.
Tamam gel. Bıçak lan orospu çocuğu.
Bıç ama. Adam gibi gel. Ha gel. Ha tamam. Gel bir daha. Orta altı var lan.
5 mal 5.
Mur hocam gel bıç.
Bıç gel bıç. Bıç ama adam gibi gel. Yusuf vurma. Yusuf gel bıç. Ya Yusuf ya.
Ne yapayım amına kodum mu?
Yapma orospuluk yapma.
Tamam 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 bıç bıç tamam.
Neredesin?
Bekle. Dedim bir gel bir bıçak tak, orospuluk yaptın ya yine.
Öldü mü? Oo koydum.
Heh, gel şimdi değişik hadi. Gel değişik.
Koydum. Hesap değişti gerçekten.
Yo, bilgisayar değil.
Bilgisayar değişiyor.
Aynen.
Anan amı.
Gel hadi.
Tamam nereye geçiyor şimdi?
Gel.
Videoyu dur. Hadi siktirip gidin bay bay. Devam et.
F12'ye mi basıyorum?
Mal bastım başladı.
Ha, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben Yusuf'un abisiyim.
Anan amı. O kadar demedim.
<laughs> Yusuf meydan okudu bana.
Dur dur. Oy çok kötü.
Şimdi onun hesabına geçtik.
Bir elim ağrıyor.
Göreceğiz. Aynı bilgisayarları bile değiştirdik. Lan neredesin ha? Oradasın.
Oğlum ben FN'ye basıyorum ha. Alışık değil mi?
Bilgisayar ben de alışık değildim canım.
Oy çok kötü. Oy. Tuşlara da alışık değilim. Kastı. Yine alırım ki ben seni.
Gel lan. Kastı mı canım? Bilgisayarları bile değiştirdik lan onda şu.
Sus boş yapma amına koyacağım şimdi.
Şimdi arkadaşlar bu Yusuf çok meydan okudu. 14'e 7 yendi beni.
Şunu niye böyle oynuyorsun? Malsın lan sen ciddiyim.
Ne?
Sen salak elini acıyarak oynadın değil mi az önce?
Ne?
Elini acıyarak oynadın değil mi az önce? Bekle. Bekle.
Ha, tamam.
Sikerim amına.
Gel.
Hı. Al push.
Ben de alayım mı öyle bir silah?
Al.
Almıyorum.
Avukla beni alamazsın ki.
<laughs> Yusuf şeye gelsene. Ya da dur ben geliyorum bekle.
Bıç.
Bıç mı?
Bıç gel bıç.
Gel. Ama adam gibi gel.
Tamam gel.
Başka şeyle gelme. Gel.
Vurarsan sana bir daha video çekmem.
Tamam. Lan dur ya vallahi yanlışlıkla aldım dur.
Mal.
Heh, gel.
Sen ciddi küfür ettin.
Ama bir şeyler atıyorsun sen.
Ay.
Bir. Neredesin lan?
Lan. Bu ne ya? Elim çok kötü. Al amına koydum.
Lan nasıl tekte aldın beni?
Avuk gel. Ay silah gel. Taarruz.
Tamam. Taarruz mu?
Ekran yapma lan bunu.
Sonra diğer el, diğer el. Neredesin sen? Nerede bu?
Bakma ekran ya yeter.
Lan donmuş senin. Vuramadım.
Kulağım çürüdü amına koyayım. Sese bak.
Nerede bu? Ben mallaştım biraz ha.
Oo sen çok kötü oynuyorsun.
Doğru diyorsun. Vallahi de kötü oyun.
Şu an bir map benim.
Uykum geldi bir de.
Ya ağlama ya.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Biraz sesli konuş.
Gel şimdi gel. Neredesin? Arkamda. Vay ibne. Ben bunu döveceğim sonra zaten. Kusura bakmayın da ya. Ben dövmezsem akıllanmıyor.
<laughs> Sen de mi düşük?
Tamam da yani insan abisine öyle arkadan gelir mi? İnsan bir söyler. Neredesin? Aha orada. Hop.
Olsun.
Vallahi kastı.
Ve ben de öyle oluyor canım. Bir tanem.
Sen de bunda çok kasma lan, benim diğer bilgisayarda daha çok kasıyor.
Neredesin? Burada.
Ben buna video çekemem ha.
Tamam ben alıştım canım.
Güzel olsa.
Niye? Ne?
Güzel amına koyayım. Kasmıyor o kadar. Ama kasıyor yine de bir tık.
Yusuf dur, orada dur, geliyorum ben. Buraya çıktım. Hadi gel.
Kör ol.
Benim Anadolu çocuğu. Vurdum ama.
Sen çok kötü oynuyorsun ha.
Alışma süreci kardeşim.
Çocuğun gözü çıktı amına koyayım. Kapat ekranı.
Ne?
Lambayı kapat.
Kalsın kalsın bir şey olmaz. Dur dur. Oha sen çok iyi oynadın ha. Ama ben hiç oynamıyorum arkadaşlar Zula.
O bilgisayar bile alır mı?
Niye güldün canım?
Şu an abimin sesini duyuyorsunuz. Beni sikecek büyük ihtimalle videodan sonra.
Tamam ben bırakıyorum oyunu. Sonunda.
Sonunda amına koydum malı. Önündeyim amına koyayım.
<laughs> Dur aşağıdasın sen.
Ekran bakışa bak bak. Push. Bu 90'a.
Sen dondun, bekle vurma. Sen dondun. Dondun valla.
Ha tabii ben hayır değilim.
İyi misin şu an? Tamam.
Vurma sikerim seni. Like attı. Vurdun mu sen amına koydum bu sefer. Ciddi misin amına koydum?
Tamam abi. <laughs> Gel hadi. Yine mi aynı yerde doğdun?
Ekran bakma sikerim ama.
Nerede doğdun?
Ekran bakma.
Tamam. Gel hadi. Oha, nasıl kastı?
Ha, tamam push'un lan.
Ben öldürdüğümün farkında değildim.
Ben yeniyorum lan seni. Bakma ekran yeter ya. Bir de yok dedi. Bakan piç dedi. Kör ol.
<laughs> Bir yer mi Anadolu çocuk?
Ben sen oynuyorsun ama hile yapıyorsun sen.
<laughs> Neydi?
Ekran bakıyorum.
Gel hadi.
Bak hala bak.
Bilmiyorum şu an nerede olduğunu.
Bak bilmiyorum direkt öyle çıktı neyse.
Benim canım oldu. Ben kaçıyorum. Sen gel.
Nereye koyacağım push?
Ben kaçıyorum ama 7 canım var.
Yalan. Bakma ekranıma ya.
Gel hadi.
Bakıyorsun ha.
Bilmiyorum ki nerede olduğunu.
Gerek bilmiyorum nereden gördün mü baktığını?
Sen bakma lan nasıl.
Şu an bakıyor.
Şu an neredesin ben görmüyorum seni. Ama vuracağım seni.
Görmediğin halde vuracaksın ha.
Neredesin lan? Oha. Yoksun şu an. Ha, oradaymış. Ben görmedim arkadaşlar.
Ağla sprey T ile söyleyeyim.
Bekle Yusuf, o neredesin sen? Bekle geliyorum.
Niye bekliyorsun push?
Buradan geliyorum bekle.
Sprey yedi mi?
Oo, ben öldüm bu arada.
Ölmen lazım ya.
Değmedi bile amına koyayım. Bu güzel abi bu bilgisayar. Boş yapıyorsun hemen.
Ne?
Güzel amına koyayım. Klavyeye alışsam ben oynarım. Yarak oynarım.
Neredesin gel.
Ekran bakma yeter ya.
Neredesin? Oha buradan mı geliyor?
Bakıyorsun ekran. Puşluktur bu. Ananı sikeyim ya.
Ha, öyle totoş olursun.
Neredesin?
Kastı benim. Hı, tamam dur.
Sikeyim.
Düzeldi.
Ananı.
Aa! Vurmadı.
Ya hangi anla.
Yusuf videodan izle, vallahi vurmadı.
Ağlama ya. Ben de izlemiyorum. Ben edit yapıyorum <laughs> izlerken. Ne bileyim ben o yukarı çıkarken. Ne iş yapıyorsun?
Sen neredesin?
Ben çıkarken gördüm. Neredesin lan? Kuş.
<laughs> Lan. Lan sen neredesin? Lan vallahi dur olmuyor. Lan ne oluyor?
Kulağım şurada amına koyayım.
Neredesin? Vallahi kolsuzum ben oğlum.
Neredesin diyor. Hiç görüyor amına.
Sen nasıl öldün bana?
Bu dikkatli bak. Ne bakma yeter daha.
Nereye bakıyorsun?
Yarak gibi bakıyorum peşim olsa.
Şu an arıyorum seni.
Ne yapayım ben yeniyorum şu an. Ne bir kaçsana. Neredesin? Yani push 7 bak.
Oh, oha.
Baba oynuyor.
Yusuf iyi oynuyor aslında. Ama alışık o hep oynadığı için.
Siktir git ya.
Neredesin? Nerede lan bu? Yusuf neredesin?
Bakma bak yanında arkadan mı bu? <laughs>
Uf vallahi.
Bakma. Sikerim ben.
<laughs> Hayırdır lan ne vuruyorsun? Ben de bir şey sandı galiba. Nerede? Hayır arkamda.
Ölmedi piç.
Gel hadi korkma lan. Lan oğlum ya. Tamam. Arkadaşlar biraz nasıl oynanır onu öğretiyorum da. Şu an taktik gösterdim. Geliyorum. Sen bak arkana bak. Bak geliyorum.
Ben bir tür intihar edeyim ya. Anam. Ne bir gel.
Öyle bir şey yok be.
Ya yanlışlıkla düştüm bu sefer.
Bana sayılıyor öldüklerin.
Yo yanlışlıkla düştüm.
Öldüklerin kadar sayılıyor.
Yo ağlayacaksan oynama.
Yalan atıyorum. Bilerek dedim bile. Lan nerede? Sıksana lan.
Hı?
Lan.
Ne diyorsun oğlum? Neredesin ne be?
Oğlum yok.
Nebi'nin bir gözü benim monitörde amına koyayım.
Olmuyor. Yok lan.
Ya görüyor musun sabahtan beri kan bakıyorum.
Sen bak, bakmak olmasın lan. Adam gibi bakma. Bak hala bakıyorsun ya.
Sen adam mısın? <laughs> Bakmıyorum ya.
Bakmasan biz bakmayacağız.
Bakma.
<laughs>
Bakma amına koydum bakma.
Tamam bakma, bak bak.
Yeter bakma ya.
Hala bakıyorsun, bakma.
Sen bakıyorsun diye baktım. Ne sikerim seni ya bak.
Lan. Gel sen gel, ben çıkmam. Lan.
Ben yeniyorum zaten, sen çıkmak zorundasın.
Neredesin?
Bilmem. Bitti yani.
Helal lan. Adam bir daha oynayak hadi.
Elimi ısırdım.
Bir daha oynayak, yarım saat olsun.
Yok diğer videoda.
Hayır bir daha, bir daha.
Sik atmak çok zor. 2 saat 3 saat sürüyor.
Bir daha. Tamam arkadaşlar hadi.